Arkadaşlar herkese merhaba. İzmir yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Pazar gününden hepinize sevgiler, saygılar. Maalesef dün Adana'yı çok kötü kaçırdık. iki yüz seksen iki bin lirayı beşte kaldık. Kıl payı gitti. Çok güzel atları bulduk ama o beşinci ayaktaki Özcan'ın tayı hiç koşmadı. Gerçi o at gelseydi iki yüz seksen bin lira vermezdi ama otuz kırk bin lira verirdi. Yine de iyi bir paraydı. Hiç koşmadı ama. Aslında Deli Tahir Teki ile gidebilirdik. Fakat e, son anda fikir değiştirdik. Küçük kuponlara Deli Tahir de tek yazdık ama olmadı. Akşam yine İstanbul'da yirmi üç bin lirayla yine beşte kaldık. dört atta e, Gülçin Sultan'ı yazamadık. Kıl payı içerideki at altı numara gelseydi altılımız vardı. Bakalım kısmet dolanıyor. İnşallah kısmet bugün İzmir'edir. E, umarım sizlere de faydamız olur. Günün birinci ayağında yarışın hızlı gitme ihtimali yüksek. Hızlı giderse sonlarda sekiz numara Manning Song bu yarışı kazanabilir. Kilosu da uygun. Ama ilk defa biraz daha böyle güçlü gruba denk geldi. Ee, yarış kazanma şansı yüksek yani elli kiloyla Alaaddin Küdük iyi idare edebilirse bu yarışı kazanabilir. Ama düşündüğümüz gibi yarış hızlı gitmezse veya bu beş numara uçsuz bucaksız düzlüğe kadar bekleyip düzlükte hamlesini yaparsa Mertcan Çelik bu yarışı kurtarabilir. beş numara uçsuz bucaksız rakibi. Bir de burada sıralamada çok geri kalan bir at var. Ters pisti daha çok sevdiğini düşündüğüm, her ne kadar kumda bir kez koşup sekizinci olmuş ama o yarışta çok dışarılarda kalmış. Bugün biraz kilosu ağır olmasına rağmen Barış Kurdu'yla ters bir yarış yapabileceğini düşündüğüm, gelirse altı değil cazip yerlere götürebilecek olan üç numara Can Çıkaran da etkili bir sprint bekliyorum sonlarda. İzmir kumunda çok etkili bir yarış bekliyorum. Son İstanbul yarışında da yarış çok yavaş gidince uzun mesafede erken önlere geldi ve sonlarda yine de dördüncülüğü vermedi dışındaki rakibine. Bunlar benim dikkatimi çekti. Şu anda A G F'de sonuncu at gibi görünüyor ama dediğim gibi yarış gidişatı ona yarayabilir. Sonlarda en iç kulvardan kopup gelebilir. Eğer Barış Kurdu fazla yol götürmezse atı, ki akıllı bir jokeydir, İçeriden yürüyüp sonlarda günün önemli sürprizini gerçekleştirebilir. Sıralamam sekiz beş üç. Gün ikinci ayağına geldiğimizde A G F'lere baktığımızda yarışın denk olduğu gibi görünüyor ama ben A G F'lere katılmıyorum. iki numaralı Flashbang'in bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Her ne kadar çok hızlı atlar var, Flashbang de önlere gitse de Mehmet Kaya düzlüğe doğru hamlesini yapıp yarışı çalacaktır. Yani geriden gelip onu geçebilecek çok fazla bir at görünmüyor. Belki bir altı numara Very Special olabilir ama yani Flashbang ile Very Special'ın kalitesini de yan yana koyarsak yani Flashbang daha kaliteli gibi duruyor. Ee, dediğim gibi Mehmet Kaya yarışı iyi okursa, ki okuyacağını düşünüyorum, düzlüğe doğru hamlesini yapıp yarışı kurtaracaktır diye düşünüyorum. Sizlere iki numara Flashbang'i banko olarak öneriyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde yani bu şart bir yarışta taylar çok yakın birbirlerine.
Yani hepsi güzel orijinal atlar da var. E, hızlı atlar da var orijin itibariyle. O kadar yakın ki performansları da çok iyi, iyi. Hepsinin hemen hemen. E, galopları çoğunun hazır. O yüzden ben burada riske girmeyip hepsi e, yazmanızı tavsiye edeceğim. Ters bir at gelebilir. E, açıkçası yani az at isteyenlere üç numara Ice Tea'yi önerebilirim. sekiz numara Dynatron fena görünmüyor gözüme. Yine yedi numara Tom Mix. Yani kısa geçmek isteyen arkadaşlar hatta iki numara Color of Fire da denenebilir. üç, yedi, sekiz, iki şeklinde düşünebilirsiniz ama bir terslik olabilir. Şartlı bir yarış. Ben hepsi yazacağım. Geldik beşinci koşuya. Burada da yani her ne kadar Toramanka'ya kazanabilir gibi görünse de yarışın yavaş gitme ihtimali var. Önde fazla gidecek at yok gibi görünüyor. Ben bu ekürleri çok beğeniyorum. Saluki, Şah Dragon ekürlerini güzel koşuyorlar. Ee, Saluki'den ters bir yarış gelebilir. İki at yazalım burayı da. beş sekiz şeklinde tavsiye ediyorum. Geldik günün altıncı koşusuna. Ben e, bir yarış gören üç numara Taki Efe'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Sıralamada geri kalmış. altı at şu an yüzde altı A G F ile altıncı at konumunda. Ama yarış gördüğünü ve son iki yüzlere kadar iyi geldiğini söylemem gerek. Uzunda, Tayland'da, İstanbul'da kazandığı yarış var. Her ne kadar bin dört yüz bin altı yüzü daha iyi görünse de grup uygun. Bu uygun grupta ters bir yarış bekliyorum üç numara Taki Efe'den. Bence yarışın en şanslı atı iki numara As Hünkar. Stilinde iki tane rakip var. Son yarışında bu at da öne gidiyor. Hatta üç tane rakip var. Bekleyebilirse, yani idareli gidebilirse Dorukhan Power, o da bu yarışta şanslı bir diğer at olur. Kaçak atlardan dört numara Arbedaş Hüseyin Şimşek'i bindirmişler. İlla ki kaçacak. Zaten normalde de kaçıyor. Hüseyin Şimşek de bir startta rakiplerine e, hakimiyetini hissettirip avans alabilirse yarışı kazanabilir. Üçüncü atım on numara Cihan'ın Gülü sonlarda gelebilir. Ve bir numara Kuğu Güzel de zaman zaman iki üç gidip düzlükte hamlesini yapıp etkili yarışlar yapan bir at. üç, iki, dört, on ve bir sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Evet, zorlandığımız en zor ayaklardan birisi tabii ki son ayak. Hem at sayısının adedi hem de atların performansının şu ana kadar çok yeterli olmamasıyla zor bir yarış olduğunu söylemem lazım. Son yarışında da tuttuğum on numara King Victor üçüncü kaldı. İyi koştu. İyi bir yarış yapabilir. iki numara Baştaner fena görünmüyor. sekiz numara Warm Hearted yarışlar gördü. Kumu da var. İlk Tayland'da şart bir kazandı bu at. bir numaralı Adahan e, grup uygun. üç numaralı Alak. Bu at da kaliteli bir at. E, Startı dış ama iyi bir yarış yapabilir yine de. dokuz numaralı Line Efe ve dört numara Birikit diyorum. Bu attan da ters bir yarış bekliyorum. Son ayakta tuttuğunuz atlar varsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. on, iki, sekiz, bir, üç, dokuz ve dört. on, iki, sekiz, bir, üç, dokuz ve dört. Şöyle bir genel Kurgumuzu e, en baştan size söyleyelim. Birinci ayak sekiz beş üç, ikinci ayak iki tek, üçüncü ayak hepsi, dördüncü ayak beş sekiz, beşinci ayak üç iki dört on ve bir, son ayak on iki sekiz bir üç dokuz ve dört. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.